Kuzey Emlak sunar. İlan yedi yüz doksan ULUBEY, Çatallı. ULUBEY, Çatallı. Ada yüz beş parsel numarası on bir. Toplam iki bin iki yüz otuz dokuz virgül otuz sekiz metrekare alana sahip arsamız, Ordu merkeze on dört kilometre mesafededir. ULUBEY merkeze beş yüz metre mesafededir. Araç yoluna sıfır cephedir. Her biri yüz elli metrekareden beş adet dubleks villa, bir adet büyük havuz yapılabiliyor. Her biri dört katlı, toplamda iki bin metrekare binalar yapılabilir. Elektrik, şebeke suyu içerisindedir. Anadolu İmam Hatip Lisesi Erkek Yurdu'nun hemen karşısında bulunmaktadır. Doğa ile iç içe olan arsamızın içerisinde asırlık kayın ağaçları ve meyve ağaçları vardır. Yakında Ulubey'e gelecek olan doğalgazın planlamasının yapıldığı bilgisini de sizin ile paylaşalım. Mantıklı teklifler değerlendirilebilir. Daha detaylı bilgi için bize ulaşın. Tek yetkili satış ofisi, Kuzey Emlak, Yatırım Uzmanı, Barış Özcan, İletişim sıfır beş yüz kırk beş beş yüz otuz dört yirmi sekiz yirmi beş, Altınordu Ordu.